<laughs> Herkese günaydınlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Saat şu an 9.30 falan galiba.
Hı hı.
Biz saat 8'de uyandık Özgü Duru'yla. Özgü Duru'nun kahvaltısını yaptırdım. Şimdi de çıktık ve Murat da uyandı. Hep birlikte bakkala gidiyoruz. Tabi biliyorsunuzdur belki köylerde bakkallar böyle 1-2 kilometre uzaklıkta oluyor genelde. O yüzden böyle yürüye yürüye yavaş yavaş Özgü Duru'yla birlikte birazcık zor olacak bu yolculuğumuz.
Herhalde bir yarım saat sürecek gibi.
<laughs> Aynen. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz şimdi. Bakkaldan ekmek alacağız. Ekmekçi falan geçiyor ama biz yürümek istedik. Yenice'ye de gitmek istedik. Sizi de yanımda götüreceğim tabii ki. Bu arada bu bakkalla ilgili çok güzel anılarım var. Küçükken yani genelde bayramlarda falan kuzenlerimizle birlikte, eşit kuzenlerimle birlikte her gün günde en az 30 kere <laughs> bu bakkala gider gelirdik. İşte harçlık alırdık, hemen şeker almaya giderdik. Harçlık alırdık, cips almaya giderdik. Böyle değişik değişik anılarımız var. Bir de yollar böyle biraz farklı, farklı dediğim böyle ormanların kenarlarda böyle orman fındık ağaçları falan var. Böyle çok esrarengiz bir yol. Kendi kendimize masallar uydurduk, hikayeler uydururduk. Yok işte üç harflilerle kendimizi korkuturduk. <laughs> Böyle sürekli bir hikaye uydurup o bakkala gidene kadar onu yaşardık. Onun şeyleri canlandı şu an gözümde. Evet, Özgü Duru'yla bayağı zor olacak <laughs> Murat. 5 dakikada şuraya gelebildik.
Kucağıma alalım.
Daha kapının önünden ayrılamadık neredeyse. Şimdi o yerlerden birkaçını göstermek istiyorum size. Hurafe <laughs> yerlerimizden birkaçını. Şimdi yavaş yavaş Yenice'ye yani köye, köyün bakkalına doğru ilerliyoruz. Evet, çözümü bu şekilde bulduk. <laughs> Özgü Duru. Özgü Duru. Özgü Duru bak bakayım bana.
Kızım köy meydanına gidiyoruz. Saçlarımı bozma.
<laughs> Ya Murat ya. Evet, ilk hurafe yerlerimizden biri. Burası. Şurada şelale akıyor biliyorsunuz. Burayla ilgili o kadar çok hikayeler var ki şimdi anlatmak istemiyorum hiçbirini. Böyle özellikle akşama doğru birçok şey uydurup buradan koşa koşa geçerdik. Hatta burada bir 30 saniye bekleme cezası falan verirdik. <laughs> Saçma sapan şeyler.
Köy yolları çok güzel ya. Yani İstanbul'da böyle bir yolu çok zor. Çok sessiz, sakin, temiz hava. Murat, boynun ağrımadı mı?
Ağrıdı.
Ver ben devam edeyim.
Kızım hadi yolumuz var daha, yürü.
Gel.
Evet, ne o, fındık mı lan o?
Ya evet. Bir yerde burası. Burası önceden böyle bir çeşmeydi. Hala şurayı yenisini yapmışlar, eskisini yıkıp. Burayla ilgili de <laughs> birçok hikaye uydurduk ama buranın suyu aşırı güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Asım Naide Bilen Hayratı. Ekim 2019. Allah hayırlarını kabul etsin diyelim. Şuradan şimdi suyumuzu içelim. Özgü Duru şapkayı takmayınca ben taktım. Nasıl oldu? Güzel oldu. Hem saçlarım görünüyor mu diye <laughs> kontrol etmektense şöyle video çekmek daha iyi yol boyunca. Bak şapkanı taktım. Beğendin mi? <laughs> Ay annesinin kuşu hemen oynamaya başladı. Hadi gel babaya doğru gidiyoruz. Manzarayı da göstereyim size tabii ki.
Gel.
Muhtarı gibi yürüyor ya köyün. Karışık saçlı kızım. Bakın eli hep oradan. Yürürken de elini hep böyle böyle koyuyor. Dikkat edin bakın. Şimdi koymadı gerçi. Gel. Gördün mü, şapkanı ben taktım. <laughs> Saçlara bakın. <laughs> Ay
Öp anneyi öp.
öp bakalım anneyi. Bir tane öp.
Öp anneyi öp.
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 <laughs>
Dudağımı öptü. <laughs> Annem, annem. Saçlarını topladığım anda bozuyor. Yeni şeyler üretmem lazım. Birazcık daha uzasın, öreceğim. <laughs> Örüklü kız yapacağım bunu ya. <laughs> Örüklü kız yapacağım bunu ya. Sen benim aşkımsın. Bebeğimsin. Anneciğim, yıllar sonra sen kocaman olduğunda bu videoları izleyeceğiz. Acaba o zaman ne düşüneceksin? Şimdi önceden market şurasıydı. Market dediğim bakkal. <laughs> İçinde böyle cips, çekirdek, işte kola, işte ekmek falan vardı böyle. Şimdi böyle market yazıyor. İlk defa geleceğim ben. Gerçekten büyük bir market mi yoksa bakkal mı emin olamadım. Aa, bayağı büyük bir market yapmışlar. Vay arkadaş. Köyümüz gelişiyor.
Evet. Tabii önceden park falan da yoktu. Şimdi park da gelmiş. Murat'ı bakkala yolladım. Özgür şöyle sallıyorum. Anneciğim o da aynı. O da aynı salıncak. Zinciri bozuk. O yüzden yavaş sallıyorum. Ve yanında duruyorum. Bakkal amca da değişmiş bu arada. Şimdi Murat şeyde sohbet ediyor bakkalcı amcayla.
Bakkal amca denir o.
Bakkal amcayla.
Heh.
Bu arada biz böyle her buradan gidiş gelişte böyle teyzeler bizi durdururdu, hatırlıyor musun?
Evet.
Sen kimin torunusun, sen kimin şeysin? İşte ben Said'in Hasan'ın torunuyum derdim.
Heh.
Said burada Hasan dedemin babası oluyor. Hani Said'in Hasan'ın torunu.
Hı. Ben de Karali Şükrü'nün.
<laughs> Karali Şükrü'nün torunu.
Hı.
Şimdi bakkal amca da sordu Murat'a, sen kimin nesisin diye. Murat dedi ki ben Şükrü'nün torunuyum. Ha dedi. Sonra böyle yaptı. Yücel Kibar'ın da damadıyım.
Böyle yapıyor. Ha, bu nasıl bir akrabalıktır ya?
<laughs> Değil mi? Nereden nereye?
Sonra kimin çocuğusun dedi. Sevil'in dedim. Dedi ki aa ben annenin okul arkadaşıyım dedi. <laughs> Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet.
Okul arkadaşıymış annemin.
Güzel.
Aynı zamanda dayılarımın da okul arkadaşıymış tabii ki.
Tesadüf demeyeceğim.
Çünkü aynı yıl doğumlular.
Yaşar dayımın mı?
Ya büyük ihtimalle
De niye göstermiyorsun?
Yaşar dayımındır ya da Dursun dayımındır herhalde.
Ha, Dursun dayın olabilir, evet. Ya tesadüf demeyeceğim. Zaten herkes herkesi tanıyor. Herkes herkesle akraba. Hatırlıyor musun? Seninle sevgiliyken de bir kere gelmiştik bakkala. <laughs>
Beraber mi?
Ne cesaret demek istedim.
Çok cesursun yiğidim.
<laughs> Aynen, çok cesurmuş. Bu arada İstanbul'a gidince gerçi kıyamam ya. Odasına başlasak mı?
Ya şimdi değil de sezon bir açılsın da başlayabiliriz.
Odasında yatırmaya. Ne sezonu?
Kışın yani. <clears throat>
Yani kışın olabilir, evet.
Ben hala öksürüyorum bu arada.
Dün biz fındığı bitirdik. İlk seferini. Babam 2 sefer yapıyor fındık. İlk seferi bitti. İkinci seferi de artık bir 15 gün sonra dallardan artık kopmaya başlayınca fındık o zaman yapacak. Yani dün fındığı bitirdik. Bayağı da yorulduk.
Hadi hayırlısı inşallah.
Hadi. Ben şimdi eve geldim ve kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Evet, soframız hazır. Kavurma yaptık.
Bak.
Biber, patates kızarttık. Yumurta pişirdik.
Ah bak.
Domates, salatalık. İşte pekmezlerimiz, ekmeğimiz, çayımız hepsi burada.
Dur dur. Ne? Hangisi?
Patates mi istiyor?
Hı hı.
Zeytin istiyor olabilir baba. Arkadaşlar annem şimdi kışlık mısır yapıyor.
Mısırları haşladım. Böyle kavanozlara koydu.
Bak şimdi biraz ağzı boş kalsın ki sudan tuz gelecek buna. Kızım bakın.
Ha, kavanozlara suyla tuz koyacaksın.
Aha.
Sonra
Sonra ağzını kapatıp tencerede kaynatacağım kızım.
ha.
Bak.
Tamam. Birazcık daha bence boşaltman lazımdı.
Yok yok yeter kızım.
Şimdi zaten dün akşamdan beri mısır vardı zaten. Mısırı haşlamıştı annem.
Bu kalan mısırları değerlendiriyorum işte böyle.
Şeker ve tuz bir çay kaşığı kadar. Evet. Sonra üzerine su ekleyeceksin.
Evet. Soğuk su ekliyorum. Sonra tencerede kaynatacağım.
Anladım. Konservelik mısırı. Kışın bunları işte çıkartıp bir daha kaynatmaya gerek var mı?
Üstüne yok, tabağa döküp tereyağı eritip döküp ketçap, mayonez aynen yiyebilirsin.
Ha, bu dışarıda satılan mısırlar gibi yani.
Salatalara katabilirsin.
Ha, anladım.
Hazır.
Suları koyduk. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz sıkı bir şekilde. Mısırları tencereye koyuyoruz ve suda kaynatıyoruz. Annem bir de böyle taş koydu ağırlık olsun diye.
Çünkü su kaldırır ya kaynayınca.
Anladım. Şimdi kaynatacağız bunu, böyle altını kapatacağız.
Sobanın üstüne götüreceğim.
Şimdi biz akşam yemeği için yoğurtlu köfte yapacağız. Daha doğrusu annem kuru fasulye yapacaktı ama ben seviyorum diye yoğurtlu köfte yapmak istedik. Bu yüzden de annem kısırlık bulguru şöyle ıslatmıştık. Ağzını kapattı, böyle bekletti. Şu kadarlık bir kısırlık bulgur ekledik. Şimdi yoğuruyor annem. Yuvarlak yuvarlak yapacağız. Bunun bir püf noktası var mı anne?
Püf noktası yani suyunu az koyacaksın. Suyunu ayarlaman lazım. Gel sana mama yedireceğim kızım.
Gel kızım. Şöyle bir avuç kadar un ekledik. Hatta iki avuç.
Şimdi yavaş yavaş.
Yavaş yavaş su ekliyoruz. Tuz.
Tuzunu önceden ıslatırken, bulguru ıslatırken koyuyor.
Ha. Evet, annem yoğurmaya başladı. Azıcık daha un ekledi. Yavaş yavaş su ekliyor yoğurdukça. Böyle birbirine yapıştığı zaman, tuttuğu zaman olmuş demektir.
Evet.
Şimdi kıvamını göstersen anne kameraya doğru. Bu arada tepsiyi de unladı böyle annem.
Kıvamı bakın tuttu. Bakın tuttu böyle. Böyle olunca olmuş demektir.
Tamam. Elini ıslatıyor.
Şimdi
İlk başta öyle yapıyorsun, sonra mı yuvarlıyorsun?
sonra bir bunu yapayım kızım. Şuraya.
İlk başta böyle yapıyor, sonra yuvarlayacak.
Kimisi böyle de yiyor.
Şimdi böyle yuvarlıyoruz. Sonrasında bunları kaynamış suya atacağız. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha haşlayacağız. Sonrasında da soğuması için süzgece alacağız. Bunlar soğuduktan sonra yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. Yoğurtlu sosu sarımsak, yoğurt olacak. En son ikisi de soğuduktan sonra, yani bu köftelerim soğuduktan sonra birleştireceğim. En sonunda eğer istiyorsanız üzerine tereyağlı bir sos hazırlayıp dökebilirsiniz. Yoğurtlu köftemiz böyle. Diğer aşamalarını da gösteririm inşallah. Şimdi yoğurtlu köftenin yoğurdu için evde ev yoğurdu var ama hazır yoğurtla birleştirildiğinde daha güzel bir kıvam oluyor. O yüzden hazır yoğurt yok. Bunun için de Yenice'ye tekrardan bakkala gidiyoruz. Ama bu sefer yürüyerek değil, çok sıcak ve biraz da uzun açıkçası. Gidip gelmek bir 20-25 dakika sürüyor. Arabayla gidiyoruz. Ben de aylar sonra ilk kez arabaya bineceğim. Arabayı süreceğim yani. Arabaya bineceğim derken arabayı sürmek için arabaya bineceğim. Şimdi çok heyecanlandım yine. Murat da ön koltukta beni bekliyor. Ben de arabaya geçiyorum. Ben bakkala geldim bile.
Geçiyorum.
Normalde <laughs> 2 dakikalık yolu birazcık uzatmış olabilirim. 3 dakikaya falan yavaş yavaş geldim. Ne olur ne olmaz. Çünkü hala acemiyim. Acemiliğimi bir türlü atamadım. Zaten çok fazla da sürmeye vaktim olmadı işe girdikten sonra. Bu korona falan çıkınca zaten evlerden çıkmadık. Ama böyle her şey tamamen düzeldiğinde artık tamamen arabayı ben kullanmak istiyorum. Şimdi dönüşte birazcık çekmek istiyorum. Bakalım kullanabiliyor muyum? Siz de bir bakın, siz de bir tartın. Çünkü izleyicilerimizin arasında araba süren kadın şoförlerimiz de var. O yüzden onlar da bir yorum yapsın. Yoğurt almaya geldik ama umarım bakkalda yoğurt vardır. Çok emin olamadım.
Evet, uzun bir yolculuğa çıktık. Çok uzun.
Ama öyle deme.
Geldik sayılır.
Bu da bir başlangıç.
Güzel sürüyorsun aşkım, bir sıkıntı yok.
Aha, araba geliyor.
Tamam, sen önüne bak. Nerede araba? Oo, araba gelene kadar biz gideriz. Ben bu yollarda öğrendim araba sürmeyi. Hem de şeyde. Minibüs vardı, Mitsubishi L200. Onda öğrenmiştim.
Yollar biraz bozuk ama.
Yollar bayağı bozuk. Özge de hızlı gidiyor biraz, hızlı şoför.
Beni geçmeye çalışıyor galiba.
Aşkım sen şuradan soldan. Ha. Sen yürü, sen ona bakma. Sen işine bak. Yürü. Yürü. Ha. Sola sinyal ver. Ha. Şöyle yanaş. Yavaşlama, git. Ha, yanaş şöyle yanaş.
Tamam.
Bu araba hemen istop oluyor.
Bu otomatik ya.
İstop. Tamam.
Geldik.
Nasıl sürdüm?
Güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Köftelerimizi şimdi suya attık. Böyle kaynayacak suda. Böyle bir 10-15 dakika. Sonrasında hazır olacak. Bu arada size mısırları göstereyim. Burada kaynıyor mısırlarım. Bir saattir burada kaynıyor. Artık oldu. Çıkartıyoruz. Arkadaşlar kuzenim Hasan şöyle bir gök taşı gibi bir şey bulmuş. Şimdi göktaşın özelliklerine de bakmış. Mıknatısı çeker, işte içinde demir ve ne bulunuyordu? Nikel. Nikel bulunuyormuş. Taştan ağaç falan, yani tüm özellikleri taşıyor. Baba bir mıknatısı getirsene bakalım çekiyor mu gerçekten? Evet. Çekiyor. Yani göktaşı olabilir. Şimdi biz ilgili mercilere yazacağız. Fotoğrafını da çekeceğim. Instagram'dan da paylaşacağım. Bakalım ne diye dönecekler. Şekli tam olarak böyle. Şimdi manzaraya bakar mısınız önce? Yani hayatımda gerçekten gördüğüm en güzel manzaralardan biri.
Ama bizim eski tarlanın girişini tanıdım.
Şöyle biraz daha yaklaşalım.
Herhalde tanırsın.
O kadar güzel ki.
Burası uçuk olan yerler kızım.
Uçuk olan ne demek?
Bu geçen seneki selde uçan mahalle.
Uçtu ya.
Aa, neresi?
Enti Mahallesi, Fezoli Mahallesi.
Şurası.
Karşısı bak.
Evet.
Şuralar.
Yani Fezoli Mahallesi babaannemin annesi oradan o zaman. Fezoli diyorlar ona.
Bakar mısınız?
Aha bak burası da Kuru
Ayol
Ha.
Kavak diyor.
manzarayı mı seyrediyorsunuz?
Burası da Kayadır.
Evet hala.
Kaya dibi duydum.
Murat hoş geldin.
Kurukavak. Hoş bulduk hala, nasılsın, iyi misin?
Bak aşağıda ev var.
Nasılsın? Sizin gibi işte bak tarlanın ortasındayız.
Evet.
Aha.
Burası görünmüyordu.
Ha.
Öyle bir uçtu ki. Derenin yanı bu. Burası da uçtu böyle çakıl geldi. Dere gelince. İşte görüyorsun ha akan yerleri.
Evet.
Halamın evet bu renk çok güzel. Bir de şöyle bir koltuk koymuş, size göstereceğim.
Gezmeye mi geldik aklıma geldik?
Şuraya da bir tane böyle koltuk atmış. <laughs> Yalnız renk gerçekten çok güzel. Şurada oturacağım. Böyle manzarayı seyredeceğim. Hatta oturalım. Şöyle bir oturalım. Vay be. Çok güzel. İkidir videolarıma ezan denk geliyor. O yüzden çekmek bir kez daha nasip olsun. Şimdi biz çay içiyoruz. Şöyle bir petibörlü bisküvi arasına lokum koymuş halam. Böyle değişik olmuş. Daha önceden yapılıyormuş, görmüş annemler ama ben ilk defa görüyorum bunu. Güzel olacak herhalde tadı. Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi halamın küçük evini göstereceğim size. Şuralarda böyle koltuklar var. Şurada mutfağı var.
Beni çekerken yemek yeme.
Burada aygazı var.
Çok yiyorsun diyorlar.
Burada böyle dolap yapmış kendine. Burada da televizyonu var.
Bir tane düğün.
Kördüğüm izliyor yengem. <laughs> Burada Burada Sevili var.
Reklamını yaptı.
Burada buzdolabı var. Burada tuvalet banyosu var. Şöyle geçelim.
Burada köşküm var.
Burada da böyle yatakları var. Şimdi manzara zaten enfesti. Buradan daha da bir enfestir. Gerçi şimdi karanlık oldu ama gerçekten çok güzel.
Kızım. Dur bakalım.
Sonra burada da böyle bir sobası ve koltuğu var.
Tamam ben tutuyorum sen kendi.
Soba var.
Sobası var, evet.
Evet.
<laughs> Burada da masası falan var.
Musluğu da göster.
Şuraya
O dışarıda abdestliğimi orada.
Musluğunda ne var? O abdestliğini göstereyim hemen.
lambayı yak.
Yakınla. <laughs>
Ha?
Çok gözükmüyor ama burada da bir musluk var.
Doğal kızım, her şey doğal.
Her yer doğalmış burada. <laughs> Çok güzel ama bu ev gerçekten harika. Zaten manzarası yeterli bu ev için. Çok beğendim. Dönüyoruz. Hadi. Saat şu an 12'yi geçti ve biz annem acıkalı yumurta yaptı ve biz de yedik. Pişman mısın?
Hayır. Aklım hala yiyemediklerimde.
<laughs> Peki o zaman. Madem yedin videoyu da kapat. Ne alaka bilmiyorum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ay kameram kaydı bir dakika.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.